Dünyaya baktığımızda sınırları görüyor olsak da duracağımız nokta burası değil. Zorluklar bizi asla korkutmuyor. Güçlüklerin bizi sınırlayamayacağına inanıyoruz. Bilinmeyeni kucaklıyor ve yolumuza devam ediyoruz. Korkmuyoruz. Aksine evrenin gücüne hayranlık duyuyoruz. Tüm belirsizliklere rağmen nerede olursak olalım yenilmeziz. Yaptığımız her iş size daha iyi bir seçenek sunmaya yönelik. XCMG olarak inanıyoruz ki inancımızı hiç kaybetmediğimiz sürece zorlukla mücadele başarının temelidir. XCMG, SolidtoSucceed.